Biz Ankara'da talebeyken şeye giderdik. Hacı Bayram Camisi'ne cuma namazına giderdik. Hutbede öyle derdi o Hoca Efendi. Hutbenin en sonunda böyle derdi. Söylemek de kolay, dinlemek de kolay. İş mucibi muktezasınca amel ve harekettedir. Ela inne ahsenel kelam der, hutbeyi bitirirdi. Cenab-ı Hak cümlemizi okuduğuyla amel eden, farzları eksiksiz yerine getiren, imanı kamil, nur talebesi kabul eylesin. Cümlemizi üstadımıza layıkıyla talebelik yapabilen bahtiyarlardan eylesin. Şahs-ı manevimizin duasını, şahs-ı manevinin duasını hepimiz inşallah alırız. Hepimiz dünyada, ahirette selamette oluruz inşallah.